Şimdi benim anlatacağım, e, bahsedeceğim şeylerde tartışmalı, psikiyatristler arasında tartışmalı yorumlar var. Yani iki kere iki dört diyemiyoruz. Bunlar çünkü insan değişen bir canlı olduğu için tanımlamalar da, tarifler de değişebiliyor. Eskiler hastalıkları ikiye ayırıyormuş. Psikoz ve nöroz diye. Yani psikoz dediğimiz şey gerçekte bağın koptuğu, işte şizofreni gibi, bipolar bozukluk gibi hastalıklar. Bir de nevroz dedikleri işte panik bozukluğu, yaygın anksiyete bozukluğu, depresyon gibi hastalıklar. Benim aldığım eğitimler, benim baktığım bakış açısı şudur. İnsanların hayata nasıl baktığı önemlidir. Şimdi siz ütüyü kontrol eden birisiniz. Siz hayatınızın diğer alanında da kontrolcü biri olmama ihtimaliniz pek yoktur. Şu örneği çok sık veririm. Danışanlarım ve hastalarım bilir. Simsiyah bir güneş gözlüğü taktığını düşün Ebru Hanım. Simsiyah bir güneş gözlüğü de. Şimdi size burada baksam nasıl göreceğim?
Dümdüz siyah.
Siyah. Ee, şurada ekran var. Ona baksam onu nasıl göreceğim?
Aynı şekilde.
Koltuk var. Koltuğa baksam.
Aynı şekilde.
Çıkarttım gözlüğümü. Şimdi aydınlık, aydınlık, aydınlık. Baktığım yer mi değişti? Bakış biçimi mi değişti? Yani siz eğer ütüye kontrol olarak bakıyorsanız sizin hayatınızın diğer alanlarında da, örnek sınava gireceğiniz zaman, iş mülakatına gideceğiniz zaman veya bir komşuyla bir sorun yaşadığınızda da benzer şeyleri yaşama ihtimaliniz çok yüksektir. Yani pür bir hastalık görmek pek psikiyatride mümkün değil. Biraz bunu yemek tabağı gibi, ordör tabağı gibi değerlendirebiliriz. Yani hepsinden biraz biraz oluyor. Biz orada en çok hayatı etkileyen alanı seçiyoruz. Eğer siz bedeninizle çok ilgileniyorsanız, bu kontrolcü bir yapı varsa panik bozukluğu veya sağlık kaygısı diyoruz. Sınavla ilgili, performansla ilgili bir şey varsa performans kaygısı diyoruz. Cinsellikle ilgili bir kaygı varsa kadınlar için vajinismus veya erkekler için cinsel işlev bozuklukları diyebiliyoruz. Yani asıl oradaki şey kişilik örüntüsü. Yani sadece ütüyü kontrol eden bir insanın sınavda böyle lay lay lom girme ihtimali oldukça düşüktür.
Tabii bu.